Arkadaşlar, ben Caner. Bugün ne yapıyoruz? Bu Minecraft oynuyoruz. Ama evim var. Zırhım da var. Ananı satayım, gece oluyor. Arkadaşlar, evimiz iki katlı <laughs> gördüğünüz gibi. Burada da hayvanat bahçesi mi, bahçemiz var ama hayvan yok nedense. Bakayım. Yemin ediyorum hayvan yok. Demir golem var, bir tane de inek var. İnek sen de çık. İnek çık. İnek çık diyorum. Ananı satayım, inek öldü. Neyse boşver. Arkadaşlar, burada çok zor bir icatlar yaptık. Aşırı zor bir icatlar olduğu için ve abone olup like atmayı unutmayın. Zırhımız da var böyle. Uf uf uf. Büyülü altın elmamız da var. Ne güzel. Vallahi bunu benim arkadaşımla yaptık bu evi. Ne yap arkadaşlar, bu arada ben böyle hayatta kalmada böyle bir şey yapamam. Ne, neden, nasıl yaptık biliyor musunuz arkadaşlar burayı? Ee, şey yaptık. Ee, şey yaptık. Neydi ya? Adı neydi? Ee, ilk önce zenginler modunda burayı yaptık. Sonra da hayatta kalma moduna <laughs> geçtik. Burada. Annesi satayım. Anam maden gerçekten. Ananı Amına koyayım. Ananı. Neyse, bir can götü götürüyor zaten. Oo, toprak vermiş bana. Toprak var. Toprak ver. Of of, ne biçim toprak veriyorsun abi. Top, çok toprak veriyor. Bak. Oo. Bu ne? Ya iskeletor or. Anavaçı maden benim ananı. Hayır, kaç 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 kaç. Hayır. Amına koyayım. Hayır. Evime girdi şerefsiz. Bir yere girmesen de daha iyi olur. Ne yapıyorsun kanka? Hayvan oğlu. Her yere ok yaptı. Bedava ok. Alamadım. Oğlum geri zekalı ya. Her yer, her evi, her bok, oğlum, evimiz boka dönüştü. Bu ne ya? Oğlum geri zekalı. Niye oku çıkaralım, çıkaramıyoruz da. Alabilsek okumuz da var ama okumuz yok, yapamıyoruz. Bu ne? Bu bizde var mıydı? Bir dakika. Bu bizde var mıydı lan? Böyle bir şey bizde var mıydı? Ben ne yaşıyorum şu an ya? Biftek.
Hemen hani neden? Neyse ben uyuyayım ya. Uyu. Tamam. Anneniz. Ha mal. Ha. Oğlum. Tüm şeyler ölüyor ya. Ölme zamanı gelmiş demek. Bu ne? Taş. Taşın çok kolay kırıyor ha. Bunu Emir mi yaptı bir dakika? Arkadaşım mı yaptı bunu? Yoksa böyle bir şey çıkmaz karşıma. Yok. Bu ne? Ben şu an ne yaşıyorum? He ben burayı, burayı ben kırmıştım lan. Değil mi? Yok. Nasıl? Ben madene ineceğim kan. Ananız. Oğlum zaten hayvan gibi toprağımız var. Çık şuradan. Lan. Toprağımız mı bitti diyecektim de bitmez böyle kolay. Kolay. Kolay kolay bitmez böyle. Oh, sen mi yaptın lan? Ama açık orada. Bak yolu da ne yapmışız? Hayvan oğlu. Oğlum burayı kim... Bir dakika. Ben burayı hemen düzelt. Bunu nasıl düzelteceğiz abi? Ben burayı düzeltelim. İnşallah toprağımız bitmez. Yoksa sıçarız. Neyse toprak önemli değil ki zaten. Yaşamak önemli. Hani bu kadar şey... Allah'ım iki saattir uğraşıyorum. Toprağım bitti. Tamam bunu koyalım. Dur. Burayı kıralım. Am ya. Ben niye buraya kazmışım mal gibi? Oğlum ne güzel toprağım vardı. Hepsi gitti ya. Neyse bu. Yaşamak. Toprak değil, yaşamak önemli. otuz tane, yirmi dokuz tane toprağım kaldı. Olamaz.
Ha, köylüler gelse bir dakika. Oğlum kaç tane elmasım var? Yuh ya. Bir dakika ya. Neyse. Biraz maden çıkalım. Değil. Madeni değil. Ağaç kıralım. Bak şu dağlarda bir sürü maden olabilir sence. Sizce. Sizce var mıdır? Bizim demir golem gitmiş yine. Bizim yaptığımız demir golem. Ulan gelsin buraya. Neyse bakalım. Gitsin o. Gitsin o. Gerizekalı. Ananı satayım. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Ananı Ya oğlum ya. İyice ula, uza, ananı satayım. Oh, kömür buldum. Ya. Ya aman. Ya. Neyse zırhım mı var Allah'tan. Yoksa sıçarız. Hadi oğlum. Ya yar. Neyse, şaka yaptım. Oğlum. Hadi. Geri zekalı. Ya bu kadar kömür için bu kadar yol uğraşılır mı ya? Aman tövbe estağfurullah. Ya oraya değil. Buraya basacağım. Oğlum bak terledim zaten hava sıcak. Bir de şey yapma. Şimdi evimi kaybedeceğim mal gibi. İnşallah olmaz böyle. Arkadaşım da o oyuna katılıyormuş. İyi oldu. Arkadaşım bir kere oyuna katılmıştı. Ya oraya değil. Neyse bir dakika. Oğlum ben nereye gideceğim? He buldum. Oğlum anneni satayım. Aha. Geldik. Kömür orada mıydı bir de? Lan! O kadar evinden uzaklaştırıyorsunuz beni. Bir dakika bir dakika. Hayır ya. Lan evimi kaybettim. Neyse evim en son şuralarda bir yerlerdeydi. Dağ, dağın içinden gideceğim. Dağın içini geç, delip geçiyorum. Aha! Sonunda bir kömür. Kömür seni aramaktaydım.
Oo. Bir dakika benim bir dakika. Lan evimi kaybetmeyin. Benim evim buralarda bir yerdeydi. Yok. Aa ben buradan geçmiştim lan. Orası. Bakalım. Aa evim orada. Koş lan koş koş. Oğlum acıkmışım ya. Ya neyse istediğimiz kadar. Sınırsız biftek var. Ananız. Sonunda biraz daha gidelim. Neredeydik en son biz? En son biz buradan gidiyorduk. Aha bak buradan gidiyorduk işte. Bak. En son buradan gitmiştik. Sonra git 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 git. Aa evim orada. Koş. Koş. Koş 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 koş. Duzo da duzo da di da dim da dim da dim. Oğlum hayvanat bahçesindeki şeyler gitti var. Acıktım. Biftek yemem lazım. Ana bende dört tane biftek varmış. Biraz daha. Oh içim rahatladı. Oh içim. Oh içim rahatladı. Üst, üst kata çıkalım. Üst katta hiç dekor yok ha. Üst kat boku. Bir dakika. Arkadaşlar ben burayı yapacağım. Arkadaşlar ben burayı yapıp geleceğim, tamam mı? Ananı satayım. İlk önce buradan çıkmamız lazımdır. Çık çık çık. Lan çık. Çıkıyoruz. Çok güzel. Oh şimdi atladı. Şimdi buraya basıyoruz. Survivor. Ha bak bu. Tam. Ziraat e, zenginler modu. Tam. Zenginler moduna basıyoruz. Şimdi geldik. Ananı satayım. Şimdi koş. Şimdi buraya basıyoruz. Ne yapalım buraya? Ee, bence buraya. Ananı satayım. Ya evet devam ki. Bir dakika. Ben bu sesi nereden tanısam? Nereden tanısam? Nereden duysam işte. Şimdi burayı daha güzel bir hale getireyim. üç. Halı yapalım. Halı, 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 halı anası. Yani kaktüs aldım yanlış. Halı, halı gel bakayım.
Buraya yatak koyacağız. O yüzden oraya elleyemeyelim. Anne. Burayı her şeyi koyacağız. Şimdi buraya ellemeyelim. Şu an ne oluyor? Altta ne yaşanıyor? Oy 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 ananı satayım. Ya nereye koydum ben? Ne koy? Taş koyalım. Bok gibi durdu ama boş. Ya Rabbim ya Resulallah. Her, her boku kırıyorum. Geldik. Geldik buraya. Şimdi. Burayı T N T odası şaka yap. Burayı patlatacağız. Burası T N T odası. Burayı T N T'leyelim. T N T oldu lan. Dijital kanka dijital. Ben buraya ravza <laughs> ranza yapacağım. Ranza yaparım bu arada. Ama yatak. Anneni satayım. Ne aldım ben ya? Dijital kanka kanka. Şimdi ben buranın bug'ını bildiğim... Ananız. Ben buranın bug'ını biliyorum. Buranın bug'ını bildiğim için uçuyor. Şimdi burayı böyle koyalım. Şimdi altını kıracağız. Oo, yatak uçtu. Bunu buraya koyalım. Oğlum ranza yaptım. Yemin ederim ranza yaptım ha. Yatağın altı nasılmış bakalım. Yatağın altı böyle mi? Dur. Ama bir sıkıntımız var. Biz buraya koltuk yapmadık. Koltuk yapalım. Ananı. Burayı kıralım.
O kaçlı koltuk yapacağız. Koltuk, koltuk. Koltuk, koltuk. Tamam. Şimdi yün alalım. Yün, yün nerede? <gasps> Yün yok. <laughs> Biliyorum. Yün, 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 yün. Yün, yün, yün. Aa bir dakika, bir dakika. Yünler nerede? Yünler yemin ederim nerede? Bak burada olabilir ama. Aa burada olabilir yünler, bak burada. Aha burada. Yes, kontrol. Bak burayı kıralım. Bu iş. Bu iş. O iş. O iş. O iş. Ben dur. Evet. Şimdi dışarı çekelim. Ya oğlum ya. İki saat uğraştıracaksın yine beni. Al al. Tamam. Şimdi buradan ineceğiz. Şimdi buradan burası. Ananı satayım burası. Burası. Neresi? Bir dakika. Bak, burası buk gibi gözüktüğü için buraya ne yapacağız? Ne yapacağız? Burayı kapatacağız. Ama altın ve altın altın bloğu. Altın el, elmas. El elmas. Oh bu aa, bokluk gitti. Böyle de çok kötü. Ama boş ver. Mi mama mama mi mama mi mama mi mama mama. Şimdi bir sürü demir golem yapacağız. Bir dakika. Demir golemler kaç bloktan? Bak. Tüm bloklarımı harcayacağım. yüz yirmi sekiz blokta tıkanacağım. Ananı satayım. Buradan düşer demir golemler. Buradan düşerse ölürler mi? Bir şey deneyeceğim. Deniyoruz şu an. Ama hala bak ben buradan düşsem ölürüm mesela. Ama demir golem ölür mü? Onu al bak. Al.
yüz yirmi. Oha. Ha, ben anladım. yüz yirmi sekiz bloktan fazla yapamaz. Abi şimdi bundan buraya geçemediği için. Şimdi ana bir dakika bir dakika. Bundan üç blok kıralım şimdi. Evet şimdi burayı evet devam ediyor. Şimdi demir bloğunu alalım. Demir bloğu. Sonra da bil kabağı alalım. Bil kabağı. Bil, <laughs> bil kabağı. Var. Kabak. Kabak. Şimdi bunlar bundan düşse ölürler mi? Öldü mü? Ölmedi. Yemin ederim ölmedi lan. Oha gerçekten. Ben şaşırıyorum. Kanka ben buradan düşer, düşsem ölürdüm ha. Oğlum nar, nasıl böyle yaptın sen? Ben bunu öldürürüm kanka. Ben bunu öldürürüm ha. Balta daha çok hasar veriyormuş arkadaşlar. Onu dediler. Şimdi öl ananız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Değil mi? Bir sürü size evimizi tanıttık. O kadar yani. Bir, bir like atarsınız artık. Bu da benim. Evet arkadaşlar video bir dakika. Evet arkadaşlar video neyse boş ver. Böyle yapmıyorum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hadi bay bay.